Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, işte e, böyle küskünler var mıdır? Yani böyle oy vereyim vermeyeyim diye bir küskünler ordusu var mı Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Önümüzdeki süreç içerisinde her ne kadar bugün yarın seçim olması halinde Millet İttifakı güçlü gözükse de çok sürpriz olup da hayal kırıklığı e, yaşan, bir yaşanma gündeme gelebilir mi? Ve işte e, Millet İttifakı'nda olacak gibi gözüken bir Gelecek Partisi, Deva Partisi e, ve en sürprizi bana göre Muharrem İnce'nin kurduğu Memleket Partisi e, bir sürpriz yapabilir mi önümüzdeki seçimlerde?
Ee, önce şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi kadroları e, dava adamlarıdır. altmış sekiz yıldır iktidar olmamış bir siyasi parti, dünyada yüz yılını doldurmuş üçüncü bir partiyiz.
Doğru, bravo.
Ee, bizim için çok kıymetli, dünyada çok kıymet, çok değer veren bir siyasi parti olarak tanımlar. Tabii duygusu incene, incinen çok insanlar var, öncelikle onu söyleyeyim. Nedeni maalesef geleneksel olarak hayatını vermiş, bu mücadelede çok büyük çaba sarf etmiş insanların ötelenmesi, yok sayılması doğal olarak da onların duygularını incitmiş olabilir. Mesela bir örnek olsun diye söylüyorum. Ben on yedi yaşından itibaren partinin gençlik kollarında çalışan bir insanım. Hasbelkader belli bir süre sonra seksen dört yılında gençlik kolu başkanı oldum. Gençlik kolu başkanı olduğum zaman tuvalet işleten, tuvalette çalışan Sarı Kemal abi. Kemal abi sabah gündüz gider tuvalette çalışırdı. Akşam gelirken Kemal abi yolda simit alırdı, kaşar peynir alırdı ki işte akşam ya yazıya çıkacağız ya da çalışmalarımız var. Eğer bugün Kemal abi ötelenmişse tabii ki duyguları incinir. Tabii ki benim de duygularım incinir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi vefa üzerine inşa edilmiş bir partidir. Olabilir, bir kısım arkadaşlarımız partiye sonradan dahil edilmiş olabilir. Sonra gelmiş olabilir. Bu kötü bir şey değil. Ama en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişini, geleneklerini, kurallarının ne olduğunu bilmelerini çok arzu ediyorum. Bir başka bir arkadaşım, yani bu, bu, bu konularda anlatabileceğim çok hikayeler var. Yeni İstanbul İl Başkanı olmuştum.
Mutlaka var.
Hayatında hiçbir seçime ya da hiçbir parti içi yarışının içinde olmayan bir abimiz ee, bana geldi. Elinde bir mektup ve çikolata almış. Ben de daha yeni atanmışım. Abi hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Elektrik işiyle uğraşıyor altmış beş yaşında bir abimiz. Dedi ki partime onu çok sevindim. Tarihin birinde bir toplantıda, bir konuşmada e, partinin için yüksek oy almıyor diye tepki gösterdiği için o dönemin yöneticilerini bu abimizi partiden e, ihraç etmiş. O abimiz tabii Ciddi çaba sarf etmiş, para harcamış, gitmiş, e, yargı kararıyla partisine geri dönmüş.
Geri dönmüş, evet.
Bu bir başka partide bulamazsınız, bir başka partide göremezsiniz. Bu abimizin milletvekili talebi yok, bu abimizin seçme talebi yok. Tek duygusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır.
Evet.
E, duygu meselesi var. Ben umut ederim ki bunu Sayın Genel Başkanım'la da çok rahatlıkla defalarca paylaştığım için. E, öteki, bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerin hepsine, kardeşlerime sesleniyorum. Ben de birçok yarıştan geçen bir insanım. İl başkanlığı, ilçe başkanlığı her alanda.
Her alanda vardınız.
Bir arkadaşıma hiçbir kurultayda herhangi bir delegeyi ömrümün bir gününde, buna İstanbul İl Başkanlığı dahil olmak üzere, bana oy verin cümlesi kullanmış değilim.
kırk yılı aşkın süredir.
Ya da başkasına oy vermeyin cümlesini kullanmış değilim. Bunu kendime de haksızlık sayarım, o arkadaşlarımıza da. Bu alışkanlıklarınızla vazgeçin. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin alışkanlığı değil. Bu nümpence bir alışkanlık. İki, kongre yarışlarında o taraftaydı, bu taraftaydı. Kongre bittiği günden itibaren seçilmiş insanlar şunu bilmesi lazım ki herkes sizin tarafınızdır kardeşim.
Doğrusu bu.
Ben çok iyi biliyorum. Kongre biterdi, çataçat yarış olurdu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi burada. Ciddi mücadele oldu. O gün akşam kongre bittikten sonra kazananla kaybeden el ele yemeğe gidilirdi. Şimdi başkalaştık biraz. Yani yarama tuz basma, başka bir soruya geçelim.